Derinleşen ekonomik kriz ve katlanan maliyetler sebebiyle yerli kömür üreticilerinin artık havlu atmak üzere olduğunu belirten Yavuzyılmaz, yarınını göremeyen işletmelerinde madencilerinde büyük bir kaygı içinde olduğunun altını çizdi. Zonguldak Havzası'nda bir buçuk milyar ton taş kömürü rezervi çıkartılmayı beklerken, Türkiye'nin kömür ithalatında tarihi rekorlar kırmasında kabul edilemeyeceğini söyleyen milletvekili, bu durumun hükümetin yerlilik ve millilik söylemleriyle çeliştiğine vurgu yaptığı açıklamasında şunları kaydetti. Türkiye'de derinleşen ekonomik kriz ve buna bağlı yüksek enflasyon ortamı yerli kömür üreticilerini baskı altına almaya devam ediyor. Ülkemizdeki ekonomik kriz nedeniyle ithal kömür ton fiyatlarının yerli kömür fiyatlarına göre düşük seyretmesi elektrik üreten şirketleri kömür ithalatına yönlendiriyor. Bugün yerli kömür üretimi yapan şirketler katlanan üretim maliyetleri nedeniyle havlu atmak üzere. Bu şirketlerin maliyetleri her geçen gün artıyor ancak yerli kömür fiyatları aynı oranda artmıyor. Yerli kömür üreticileri emeklerinin karşılığını almak istiyor. Yarınını göremeyen işletmeci de madenci de büyük bir kaygının içinde. Çünkü gerekli tedbirler alınmazsa işten çıkartmalar, hatta işletmelerinin kapanması dahi söz konusu olabilir. Bugün başta Zonguldak, Soma gibi kömür kentleri bu kaygıyı derinden hissediyor. Çünkü kent ekonomilerinin içinde madencilik faaliyetlerinin önemli bir yeri var. Yerli kömür üreten işletmelerin kapanması, madencinin işsiz kalması, maaşını alamaması demek, kömür kentlerinin yoksullaşması demek. Türkiye'de elektrik üretiminin büyük çoğunluğu kömürle çalışan termik santrallerden karşılanırken, kullanılan kömürlerin içinde yerli kömürün payı son derece düşük seviyelerde kalıyor. Şu an elektrik üretiminde kullanılan birincil enerji kaynağı ithal kömür durumunda. iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin sadece Rusya'dan yaptığı toplam kömür ithalatı bir önceki yıla göre yüzde yirmi beş artarak yirmi iki virgül sekiz milyon tona yükseldi. Türkiye, kömür ithalatında tarihi rekorlar kırarken sadece Zonguldak Havzası'nda bir buçuk milyar ton taş kömürü rezervi çıkartmayı bekliyor. Ülkemizde böylesine bir potansiyel varken enerji dışa bağımlı bir politika sürdürülmesi hükümetin yerlilik ve millilik söylemleriyle çelişmekle kalmıyor, stratejik bir tehlikeye de dönüşüyor. Bir an önce AK Parti hükümetinin ithal kömür kullanımını teşvik eden düzenlemeleri iptal etmesi, yerli kömür üretiminin desteklenmesi gerekiyor.